Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz 23 Nisan süslemesi yapacağız. Bu arada 23 Nisan'ımız kutlu olsun tüm çocuklara. Evet arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçelim. Bu şekilde. Şimdi siz beyaz kağıt şu şekilde, siz böyle göreceksiniz. Özür dilerim. Şu daha arkadaşlar. Kamera böyle görünüyor. Bakın. <laughs> Arkadaşlar, ben şimdi onun denemelerini yaptım hep. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk istediğiniz renkte bir kare şekilde şey alıyorsunuz. Bir saniye, ben hemen geliyorum. Evet, geldim. Şuraları biraz toparlamak istedim. Şimdi arkadaşlar alıyorsunuz, o kare bir şekilde olması gerek. Sonra arkadaşlar onu şu şekilde katlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle böyle katlıyorsunuz. Bakın şu şekilde olması gerek. Katladıktan sonra arkadaşlar kurşun kaleminizi alıyorsunuz. Ben aldım. Sonra bu şekilde tuttuk. Tuttuktan sonra arkadaşlar şöyle iyice yaptım. Sonra arkadaşlar şuraları düzenlemem gerek. Düzgün olması gerek. Şöyle ve şöyle yaptım. Sonra şöyle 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 şöyle. Şu gördüğünüz yer var ya arkadaşlar. Bu şekilde çiziyorsunuz. Sonra bu yerlerden kesiyorsunuz. Siz daha düzgün kesebilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar size göstermek için hızlı yapıyorum. Şöyle ben şurada keseyim hemen. Şöyle. Şu üstteki yerden de kesiyorum.
Şunları da kenara koyuyorum. Böyle bir şey oluyor. Sizde de olduysa şöyle bir açıyoruz. Sonra şöyle, şöyle. Arkadaşlar, bu bence öbürüne göre daha ve güzel, güzel oldu. Bakın, bu birincisi, şu da ikincisi. Görüyor musunuz? Bu daha küçük küçük oldu. Bu daha büyük oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bay bay.